Ve akşamın kapanış mücadelesinden galibiyetle ayrılan ekip Ramo Beach takım oldu. Tekrardan galibiyetler devam etmeye başladı. Maçın yıldızlarından Gökşu ile birlikteyiz. Evet Gökşu, yine pasların, gollerin maça damga vuran hareketlerde neler düşünüyorsun?
Evet. Ee, şöyle söyleyeyim, bugün de böyle oldu. Ee, rakip takıma gerçekten teşekkür ederim.
Çok centilmence bir maç oldu.
Ee, evet, gerçekten de öyle. Hepsinin ayağına sağlık. Hepsini tebrik ediyorum. İyi maçtı, güzeldi. Ee, Burak arkadaşıma da özellikle bugün e, ona da bir teşekkür edeyim. Her zaman Ferhat abi ediyorum. Maçlarımızı o ayarlıyor. <laughs> Artık söyleyeceklerim bu kadar. Herkese akşam, iyi akşamlar diliyorum.
Evet, teşekkürler tabii.
Kendinize iyi bakın.
Evet Ferhat, uzun zaman sonra yine golle
Aynen.
Vallahi iyi oldu ya.
buluştun.
Aynen yine gol attık.
Gol attın, neler hissettin?
Yine oyuna girdik. Arkadaşların ayağına sağlık. Çok aşırı derece centilmence güzel. Yani rakip burada gördüğüm hemen hemen en iyi centilmen takım diyebilirim. Çok güzel. Ufak bir sakatlık oldu. Hava soğuk oluyor. Daha dikkatli olmak lazım. Ya yolumuza devam edeceğiz. Pazartesi günü bir daha maçımız var. Altın Kupa'ya doğru edim, emin adımlarla gidiyoruz.
Antalya'ya gidecek mi Ramo Beach?
Vallahi Antalya'ya gideceğiz de kaç kişi gideceğiz onu bilmiyorum. Göreceğiz. Zaman gösterecek bunu.
Evet Ferhat, tebrik ederiz galibiyetten ötürü. Bundan sonraki maçta başarılar.
Altın Kupa'ya gidecek adam.